Gökyüzü çok şenlikli Mart'ta. Güzel ruhlar. Oo harika. Bol bol hareket, bol bol enerji demek isterdim ama hayır, şu şekilde anlatacağım. Öncelikle şunu söylüyorum. Nisan'da şu an olduğunuz gibi olmayacaksınız. Nisan'dan itibaren ateş elementi çok artacak ve hepimizin hem motivasyonu artacak hem de hayatında yapmak istedikleri konusunda çok daha fazla böyle şey bulacağı, motive olacağı ve çok daha fazla hareket enerjisini hissedeceği ve hissetmek isteyeceği ya da bu konuda gerçekten motive olabileceği bir zaman dilimi geliyor. Artıyı söyleyeyim mi? Ondan sonra Mart hakkında konuşacağım sizinle. Mart enerjisi, Mart'ın gerçekten iki tutulma var orada, bir de Venüs Retrosu başladı biliyorsunuz. Mart'ın sonunda da artık Neptün burç değiştiriyor ve Koç'a geçiyor. Aslında bunun mesajı şu, çok net. Düzenle. Kendine veremediğin değeri ya da ilişkilerde işte ki tavrını, tutumunu, hayatında değiştiremediğini düşündüğün her şeyin artık değişikliğini, düzenlemesini yap. Çok ses olduğu için odama geçtim. Hemen Mart gündemiyle devam ediyoruz. Mart'ta aslında 28 Şubat'ta başlayan bir balık yeni ayıyla balık başak aksımız. Bu aks dediğimiz şey aslında kuzey ay düğümü, güney ay düğümü, kadersel bir geçişten bahsediyoruz. Her bir 18 ayda bir bu kadersel noktalarımız değişir ve aslında bu çok önemli bir göstergedir ki hayatta her zaman kadersel enerjimiz, kadersel noktalarımız güncellenir ve bizler kendi kader parçalarımızın yapbozlarını oturturuz yerine. Kendi kader planımızda. Bir yapboz gibi düşünün hayatınızı, kader planınızı. Her bir geçiş aslında kendi kader planımızdaki o doğru yapboz parçasını doğru yere koyabilmek için bir şanstır. Ve bu yeni şansımız da aslında 28 Şubat'taki balık yeni ayıyla balık başak aksına merhaba diyerek başladı. Yani aslında her yeni geçiş çok büyük bir şans. Yeni parçanızı da ait hissetmek için olan o yeni parçanızı bulmak için. Çünkü her bir parçayı koyduğunuzda kendi kader planınıza uygun olan parçayı koyduğunuz için kendi hayatınız, yani size bahşedilmiş olan hayata çok daha ait hissetmeye başlarsınız. Mart gündemine döndüğümüzde Mart'ın sonunda 28 Şubat'ta balık yeni ayı demiştik. Aslında onunla birlikte başladı balık başak aksımız. Ve sonrasında 1 Mart'ta bir Venüs Retrosu gördük. Venüs Retrosu ile birlikte aslında Venüs Koç'ta olduğu için aslında kendimizle ilgili son düzenlememiz gereken işte kendimize iyi gelecek para algımız, ilişkilerdeki benlik algımız, yine kendi değer algımızla ilgili, hayatta oluşturmak istediğimiz değer algımızla ilgili birçok şeyi yine düzenlememiz gereken bir süreçten bahsediyorum. Hemen ardından da Başak tutulması gelecek. Bu bir ay tutulması ve gerçekten tek mesajı şu: kendine dön ve düzenle.
Venüs'ün Koç'ta olması ve retroda olması aslında bize yaklaşık 2 senenin finalize enerjisini başlatıyor gibi düşünebilirsiniz. Artık diyor ki hani ben sana kendinle ilgili çok şey gösterdim. Genel anlamda insanlar aracılığıyla gösterdi. İlişkilerimiz, ortaklıklarımız, işte iş arkadaşlarımız, yani ilişki kurduğumuz insanlarla ve olaylarla gösterdi aslında. Sadece insan olarak da düşünmeyin. İlişki kurduğunuz olaylar, durumlar, kişiler <clears throat> hepsi buna dahil. Kendinizin aslında belki de ne kadar hata yaptığını ya da karşınızdakine ne kadar izin verdiğinizi gördüğünüz bir süreçten bahsediyorum. Şimdi Venüs Retrosu'nun Koç'ta çok iyi çalışmaz ama sana der ki yani evet bunları gördün, hala bunları tutunuyor musun gerçekten? Yani bunu tercih ediyor musun? Bak bu olay işte değer algını düşürüyor. Kendine iyi yapacağın şeyleri engelliyor. İşte bu hayatta yapmak istediğin, oluşturmak istediğin işte düzeni ya da gerçekten daha iyi yaşamak için yapacağın şeyleri engelliyor gibi birçok şey aslında gösteriyor. Net gösteriyor ve bu net gösterimin sonucunda ne yapmanı istiyor? Artık düzenle. Çünkü hemen ardından bir Başak ay tutulması gelecek. Bu bir süper dolunay gibi düşünebilirsiniz. Yani çok güçlü bir dolunay ve artık bunların diyecek ki sana düzenle ve kendine dön. Artık yeni bir sene başlıyoruz. Aslında bu Venüs Retro'nun ayak izleriyle başlayan finale yaklaştığımızı anladığımız süreç tam olarak güneş tutulması. Bu ayın sonundaki güneş tutulması, Koç güneş tutulmasıyla artık finalize olacak. Yani şunu anlamın gerekecek. Evet, bir oyun sergilendi. 2 seneye yakın bu oyunu oynadık. Bu oyunda vardın. Sen her bir parçanla karşılaştın. Kendin olamadığın, kendini bulamadığın, ait hissetmediğin, kendini bilmen için aslında sana ilişkiler yoluyla, işte olaylar yoluyla, belki de ortaklıkların, belki evliliğin, belki işte arkadaşların yoluyla sana bir şeyler anlatıldı. Ve şimdi sen o sahnenin sonunda artık finale geldiğinde kendini ilk o sahneye adım attığın şekliyle mi göreceksin, yoksa evet ben kendimi biliyorum artık. Kendi isteklerimi, kendi ihtiyaçlarımı, kendi cesaretimi, kendi gücümü biliyorum diyerek mi son olarak o sahnede finalize edeceksin bu süreci? Çünkü kendini bilen Rabbini bilir. Kendini bilmeden balık başak aksına geçemezsin. Balık başak aksında aslında kendindeki, yani kendini bildiğin her bir parçanın Yaradan'ın yansıması olduğunu fark edeceğin bir sürece gireceksin ve ondan sonrasında artık ateş elementinin devreye girmesiyle birlikte Yaradan'ın sana bahşettiği o parçaları anlayarak onlarla var olma enerjisine geçeceğiz. Kendini bilmeden Rabbini bilmek kısmı çok da söz konusu değil bizler için. Çünkü bizler zaman diliminde, zaman geçtikçe bir şeyleri anlayabilen ve idrak edebilen varlıklarız. Bu yüzden bir süreç başladığında, yani aks değiştiğinde o tutulmalar onun üzerinde döner. O aks üzerinde döner ve kişiye aslında O süreci anlaması, idrak etmesi istenir. Aynen şimdi önümüzdeki 2 senede 18 ay denir ama çok daha hani uzun süreçleri de kapsar tabii ki. Biz aslında balık başak aksında anlamaya itileceğiz. İdrak etmeye, okumaya itileceğiz. Yaşadıklarımızla birlikte bu sürecin bize mesajını anlamaya itileceğiz. Bizler sembolleri okuyarak aslında bunu hani daha hızlı anlama şansını elde ediyoruz. Belki de yaşayacağımız bir şey vereceğimiz bir tepkiyi dönüştürüyoruz. Yaşadıklarımız değil aslında tepkilerimizi dönüştürüyoruz. Çünkü Kuzey Ay düğümü balık süreci Jüpiter ve Neptün ikilisidir aslında. Neptün kolektif bir gezegen, Jüpiter toplumsal bir gezegen. İrademizin çok da var olmadığı bir alan olsa da Yaradan her zaman bize o lütfundan irade şansı tanımıştır. Ve bu yüzden aklını kullanan ve gerçekten onun kendini bildikten sonra ondaki parçaların yansımasını, onun bize bahşettiklerini ve yansıttıklarını anlama evresine geçiyoruz. Ve bunu fark ettikçe de aslında bu sürece iradesel olarak etki şansımız da olacaktır mutlaka. Çok güzel bir dönem geliyor. Çok şifalı bir süreç. Bana sorarsanız çok daha merhametli bir sürece giriyoruz. Çünkü balık başak aksında dediğim gibi çok daha fazla hani bizim irademiz dışında Rabbimin bize göstereceği o merhamet, lütuf enerjisini daha, daha çok hissedeceğiz. Koç terazi aksında koç böyle daha kişinin iradesinde olan bir bölüm. İlktir çünkü koç. O yüzden kişi ilk orada bir şeyleri oluşturmaya çalışır. Kuzey Ay düğümü koç sürecinde çok fazla insan konusu vardı. Şu an artık daha çok maneviyat konusu olacak. Nisan'dan itibaren de artık bu maneviyatın hayatımızdaki ateşlemesini yapacağız. Ne demek bu? Çok daha fazla bununla ilgili harekete geçeceğiz. Kendi bize Yaradan'ın bahşettiği o içsel gücümüz, içsel rehberliğimiz, o içsel alan, o inşirah alanını genişletmek üzerine daha çok aslında akış alacağız. Ben 2025'i sevdim. Yani çünkü 9 enerjisinde bir sene, yeni balık başak aksının başladığı bir sene olduğu için bana sorarsanız tabii ki Rabbimin rahmeti, Rabbimin merhameti ve bize bahşettikleri tabii ki insanların birbirlerine sunduklarından daha fazla. <laughs> Bu bir gerçek, görüyorsunuz zaten dünya gündemini. Rabbim kendi inşirah alanımızı genişletmeyi ve bunu genişlettikçe de böyle içten nefes almayı nasip etsin.